Burada arkadaşlar 30 günümüz var arkadaşlar bunları almamız için. Yapmamız gerekenler arkadaşlar, hemen buradan okuyacağım yapmamız gerekenleri ve bu sınırsız silahları alabileceğiz. Silahlanan asker, zaman bölgen için savaşma, savaşma ve en iyisi olduğunu kanıtlama vakti diyor. Savaş oldukça uzun sürecek ve amansız çatışmalara ev sahipliği yapacak. İradeni ve gücünü zorlayan bu engelleri aşmaya hazır mısın? İlk kez yapılacak olan bölgesel savaşa katıl ve kendilerine beraber bölgenin de gücünü göster. Sadece şampiyonlara ayrılmış kaplan kıyafet ve AK Unicorn öfkesi altın çağ kazanma şansını yakala. Kurallar: etkinlik süresi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halit. Bugün yepyeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size çok önemli bir etkinlik göstereceğim. Bu etkinliğimiz bayağı önemli. Yani sınırsız silah desenleri falan var sanırım. Şimdi arkadaşlar buradan etkinliklerimize gelelim. Duyurular kısmına geleceğiz arkadaşlar. Buradan öncelikle şunları bir okuyalım. Sonra en önemli etkinliğimize geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada değerli oyuncular, değerli fikirlerinizi aldık ve eğitim kampına tıpkı sizin istedikleriniz doğrultusunda Desert Eagle ve yakın dövüş silahları da eklemişler arkadaşlar buraya. Ya eğitim moduna Deagle, Pala, işte katana, tava, beyzbol sopası eklemişler. Ama ben şey de yazmıştım onlara. İşte miğfer de yelek de verin falan diye yazmıştım. İnşallah miğferli yeleği de bekliyoruz. Bu değişiklikler 16 Haziran 9 saatinden itibaren aktif olacak. Yani aktif oldu bugün. Pratik yapmak için daha fazla seçenek artık senin diyor. Artık yani Deagle, Pala, katana, tava falan var. Buradan arkadaşlar popüler culubere geçelim. Bu etkinliğimiz arkadaşlar en önemli değil ama bu etkinliğimiz de güzel. Bu etkinlikte eğlence asla sona ermiyor. Tam eğlencenin bittiği zaman derken solmuş çark harika sürprizleriyle karşına çıkıveriyor. Gel ve sadece senin seçtiğin ödüller için hemen çevirmeye başla. Evet, sadece senin seçtiğin diyor. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Onun da hemen onun da videosu gelsin. Bunun arkasından çevirdiğim anı göstereyim size.
Evet arkadaşlar, çevirdiğim anı gösterdim. Şimdi arkadaşlar buradaki zaten ödül havuzundaki şeyleri gördünüz. İşte ödül havuzundan çıkartmak üzere iki eşya seçeceğiz. Ödüller için çevirmeye başlayacağız. Ödüller sen onları kazandığından gri olur ve ödül havuzundan çıkar diyor. 8 ödül ve 8 çevirmede kazanman garanti diyor. Yani 8 çevirmede garantin var. Ama bu tabi 500 elması falan çevirmeniz gerekiyor. 500 elmas harcamanız gerekiyor yani hepsini alabilmeniz için. Çevirdikçe belirli çevirme sayıları bonus ödüller ve bonus ödülleri alabilecekmişiz. Sadece senin seçtiğin ödüller kazanma şansını sakın kaçırma diyor. Şimdi arkadaşlar en önemli yerimize geldik. Burada arkadaşlar 30 günümüz var arkadaşlar bunları almamız için. Yapmamız gerekenler arkadaşlar, hemen buradan okuyacağım yapmamız gerekenleri ve bu sınırsız silahları alabileceğiz. Silahlanan asker, zaman bölgen için savaşma, savaşma ve en iyisi olduğunu kanıtlama vakti diyor. Savaş oldukça uzun sürecek ve amansız çatışmalara ev sahipliği yapacak. İradeni ve gücünü zorlayan bu engelleri aşmaya hazır mısın? İlk kez yapılacak olan bölgesel savaşa katıl ve kendilerine beraber bölgenin de gücünü göster. Sadece şampiyonlara ayrılmış kaplan kıyafet ve AK Unicorn öfkesi altın çağı kazanma şansını yakala. Kurallar. Etkinlik süresi 16 Haziran 16 Temmuz arasında. Etkinlik arkadaşlar bugün başladı. Birinci yapmamız gereken şey bölgeni seç ve katılmak için onayla. Bölgemizi seçeceğiz ve katılmak için onaylayacağız arkadaşlar. İkinci, Battle Royale modunda her oynadığında klasik ya da dereceli puan toplarsın diyor. İşte Battle Royale modunu her oynadığımızda klasik ya da dereceli fark etmez puan toplarmışız arkadaşlar. Üçüncü, her LB için 150 puan, her ikinci sıra için 100 puan, her üçüncü sıra için 50 puan ve her leş için de 10 puan kazanırız. İşte savaş, şimdi Battle Royale gireceğiz işte. Birinci olursak 150 puan, ikinci olursak 100 puan, üçüncü olursak 50 puan verecek ve her leş başına da 10 puan kazanacakmışız. Geçerli aktivitelerde ödüller kazanabilirsin diyor. Mesela haftalık bireysel skor, sezonluk bireysel skor, sezonluk küresel skor, dönüm noktası ödülleri falan. Beşinci, bireysel ödüller bulunduğunda bölgedeki puanını bireysel ödüller bulunduğun bölgedeki puanına göre kazanılır. Yani ödüllerimiz bulunduğumuz bölgedeki puanımıza göre kazanılır. Yani mesela Rus server falan mı acaba? Onu tam bilmiyorum. Serverlere göre de olabilir. Mesela Rus serveri bizden Avrupa serverinden öndeyse işte ona göre bireysel ödüller artıyor falan diyor olabilir. Bireysel ödüllerse bulunduğun bölgedeki puanına göre kazanılır.
Küresel ödüller bölgenin diğer bölgeler arasındaki pozisyonuna göre kazanılır diyor. Kazanan bölgedeki tüm oyuncular ödül alabilir. Kazanan bölgedeki tüm oyuncular ödül alabilir. Yani bölgemizdeki işte server mi acaba? Bunu tam bilmiyorum. Onu detaylı yazmamış. Puanlama hesapları ve ödül listesi için ödül listesi bölümündeki detaylara göz atmayı unutma. Ödül listesi bölümündeki detaylara göz atmamız gerekecek. Yani şimdi bakacağım, gite basacağım bir tane. İnşallah girer. 8. Sezon ödüllerini talep etmek için 16-18 Temmuz tarihleri arasında giriş yapmamız gerekiyor. Talep etmemiz için 16 Temmuz'da bitiyor ya arkadaşlar. 16 Temmuz'da girip ödüllerimizi talep etmemiz gerekiyor. Zamanımız 18 Temmuz'a kadar talep edecekmişiz ödüllerimizi. Bir gite bastık arkadaşlar. Hemen bir girelim.
I know it's been a while. I know you're thinking the same. But I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name, girl. I figured that was it.
Arkadaşlar maalesef gite bastığım halde gitmedi. Daha tamamlamamışlar herhalde. Error veriyor çünkü. Belki benim telefonum açmıyor ya da internetim kötü. Siz arkadaşlar zaten anlattığım şeyleri biliyorsunuz. İsterseniz tekrar anlamadıysanız tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada anlattım hepsini. Yapacağınız her şeyi anlattım. Ve arkadaşlar benim telefonumun interneti de kötü olabilir. Ondan dolayı girmiyor da olabilir yani. Siz bir tane daha deneyin. Yarın, bugün olmazsa yarın deneyin. Arkadaşlar bu silahların üstünde falan 30 gün yazıyor ama bu etkinliğin süresi de 30 gün. Yani sınırsız verip vermediğini bilmiyorum. Hepsinin üstünde 30 gün yazıyor. Kıyafetinde, silahında, işte diğer silahların üstünde 30 gün yazıyor. Ama 30 gün süremiz de olabilir. Öyle bir şey de var yani. Belki kazanan bölgeye o silahın desenini sınırsız verecek. Öyle yani arkadaşlar. Bu etkinliğini de anlattım arkadaşlar. Kazanmak için paylaş etkinliğinde tekrar söyleyeyim. Bu etkinlikte arkadaşlar bitmedi. Hala yapabilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Buradan bir link alacaksınız ve onu arkadaşlarınıza vereceksiniz ve rica edeceksiniz. Diyeceksiniz ki arkadaşım diyeceksiniz. Şu linki gidip Chrome'a yapıştır. Oradan da Facebook'a giriş yaparsan olur mu diyeceksiniz. O da muhtemelen kabul eder zaten. Bunu da 10 kişiye yaptığınızda sanırım bitiyor. Alabiliyorsunuz.
Bu şeyi nasıl diyeyim? Can simidi değişim etkinliği bitti. Şu el bombası için giriş etkinliği bitmedi, hala alabilirsiniz. Sadece 14 Haziran'daki kuş etkinliği de bitti. Onu artık alamayanlar alamadı. Kusura bakmasınlar. Yeni atölye geldi. Onu da ben çevirmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum ama belki. Bence güzel kıyafetleri falan. Onu da bakabilirsiniz. Diğer etkinliklerde zaten bildiğiniz gibi etkinlikler. Ben de zaten onlar da İngilizce. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım.